Dostlar merhaba. Mart ayına da geldik. Cemreler düşmeye başladı. Yavaş yavaş yaz aylarına doğru yaklaşıyoruz. Kış bitiyor. Kışın son ayındayız. Mart ayı yoğun bir gündem bekliyor. Biliyorsunuz seçimler var. Önce bir genel öngörü yapacağım. Ondan sonra seçimlere özel sorular soracağım. Gelen soruları soracağım. Başlayalım. Mart ayında ülkemizi ne bekliyor? 9 tane kart seçiyorum. Anın enerjilerini okuyor biliyorsunuz. Tarot kafanızdaki soruların cevaplarıdır. Mevcut enerjiyi okumada yüksek başarılar veriyor. Soruları doğru sorduğunuzda, doğru odaklandığınızda. Başlıyorum. Mart ayında değişen enerjiler bekliyor Türkiye'yi. Hesapta kitapta olmayan yeni şeyler çıkacak ortaya. Ve bu lehimize olacak, birlikteliğimize olacak, bütünlüğümüze olacak. Bütünün hayrına olacak. Efendim bugüne kadar bazı şeyler bitmiş. Artık bu dönemi geride bırakıyoruz. Yeni bir zafer kazanılıyor ülkemiz için. Ülkemiz için soruyorum. Siyasi tarafı yok bunun. Önümüzdeki ay Türkiye yeni bir yöne giriyor. Yeni limanlara açılıyor. Yeni sayfalar açılıyor. Hemen üzerine sorayım. Nedir diye. Oo. Efendim Nisan sonrası yeni bir yol, yeni bir enerji, yenilik, yeni bir kapı, yön değiştirme var. Değişik bir yol var. Ve bu tamamen lehimize, hepimizi mutlu edecek bir şey. Hesapta kitapta olmayan, biz bu savaşı, savaş diyorum, ekonomik savaş. Yani piyasa şartları, ben ona yoruyorum. Zaferle kazanıyoruz. Ülkemizi bir zafer bekliyor. Yeni bir yol, yeni bir zafer. Biz ülke olarak artık sorunların teker teker çözülmesini, öncelikle ekonominin çözülmesini tabii bekliyoruz ve efendim bu ay çok güzel bir fırsatlar ayı. Güzel bir fırsat geçecek elimize.
Azizemiz sırrını vermedi. Sırrını vermedi ama nasıl davranmamız gerektiğini kadersel etkilerle yeni yollara gireceğiz. Tamamen yaşamamız gereken kadersel etkilerle. Ekonomik olarak da olumlu yönde ilerleme. <clears throat> Sorularınız olursa merak ettiğiniz şeyler videonun altına yorum yapabilirsiniz. Algoritmayı şaşırtabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Kızdırmayın beni. Kızgın tarafımı göstermeyeyim size. Şimdi genel olarak baktık. Biliyorsunuz tarot soruların cevaplarıydı. Şimdi sorulara özel kartlar çekeceğim. Biliyorsunuz emeklilere 13 maaş demiştik. Onda bir gelişmeler olacak mı? Yani 10 bin lira alıyor desek emekli, 5 bin lira bir bayram ikramiyesi. Onda seçime kadar bir değişim olacak mı? Öncelikle onu soralım. Belediye seçimlerini soralım. Ekonomik gidişatı soralım. Ülkemize yurt dışından para gelecek mi, kaynak gelecek mi onu soralım. Ve biraz da futbol diyelim. Süper Kupa Galatasaray mı, Fenerbahçe mi? Kim kazanacak? Biliyorsunuz Ocak ayı gibi baktığımda Galatasaray gözüküyordu. Ama köprünün altından çok sular geçti. Gönül Fenerbahçe istiyor. Emeklilerin bayram ikramiyesine artı bir düzenleme geliyor mu? 3000 lira 5000 liraya çıkacak mı veya daha yukarı çıkacak mı? Efendim emeklilere 3000 lira değil. Değişim olacak. Lehte değişim olacak. Güzel bir fırsat verilecek. Emeklilerin istediği rakama yakın bir şey gözüküyor burada. 5000 mi? Daha üstü mü? Bayram seçim sonrası, seçim öncesi emekli bayram ikramiyeleri 5000 lira olacak. 5000 lira olacak. Görürüz. Hepimiz buradayız.
Emekliden başladık. Seçime geçmeden önce ekonomik gidişatı soralım. Yurt dışından para gelecek mi? Ama önce gidişatı soralım. Ekonomi nereye gidiyor? Ekonomide yeni kararlar alınacak, zamana yönelik kararlar ve dengeye oturacak tedbirler alınıyor. Ekonomik tedbirler alınıyor. Çok boğmadan, kasmadan gidişat gitgide iyiye doğru. Bir mucize bir şey yok. Peki yurt dışından kaynak bulunuyor mu? Biliyorsunuz ülkemiz gri listedeydi. Gri listeden çıktı çıkacak. Gerekli raporlar açıklandı. Yurt dışından para akacak mı? Para yağacak mı? Kar yağmadı, para yağacak mı? Kendini Haziran zanneden Şubat ayını yaşıyoruz. 29 da çekiyor. Yurt dışından ekonomik kaynak geliyor mu? <clears throat> Yurt dışından ekonomik kaynak daha önce beklenen rakamlar geliyor ve daha yükseğe çıkması için pazarlık yapılacak. Efendim şeyi sordum, yurt dışından para gelmesine gerek kalmayacak mı diye sordum da maalesef yurt dışından gelecek kaynaklara ihtiyacımız var. Daha önce yapılan anlaşmaların tutarlarının yükseltilmesi, rakamın yükseltmesi için veya ekstra ekstra yeni kaynaklar bulmak için görüşmeler hızlanacak. Yurt dışından para geliyor ama. Geliyor. Daha da çok gelecek. Ekonomik gidişatı sorduk. Emekli maaşını sorduk.
Yurt dışından kaynak gelip gelmeyeceğini sorduk. Peki şu anki duruma göre 1-2 ay evvel baktığımda Ekrem İmamoğlu önde gözüküyordu İstanbul'da. Şu anki duruma ve seçim ayına girdik. Biraz daha saflar belirginleşti. Şahsi yorumumu sorarsanız ben ne kurumcuyum ne İmamoğlu'ncuyum. Daha taze bir kan gerekiyor. Onun için de mucize gerekiyor. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Mucizelere açığız. Yoksa baca kurum bağlamış. 25-30 yıldır iktidarda olan bir son 5 yıl ara verildi. Son 5 yıldır da Allah'a emanet gitti. Yani al birini vur ötekine. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu? Başa baş giden bir şey var. Başa baş giden bir şey var. Ekrem İmamoğlu kıl payı önde. Büyük bir ihtimal eski defterler karıştırılacak. Eski defterlerde kötü kokular çıkmazsa Ekrem İmamoğlu gözüküyor. Murat Kurum bayağı bir atak yaptı ama son dönemeçte, son hafta ya büyük bir gaf yapacak ya büyük bir krize sebep olacak. Bir sorun çıkacak onda. Şu an Ekrem İmamoğlu gözüküyor. Ekrem İmamoğlu gözüküyor. Karıştırmadan aynı şeylerden Ankara'da şahıslar üzerine değil de partiler belli zaten. Ya CHP ya AKP. Ankara'yı CHP mi? Efendim enteresan, CHP'nin adayı güçlü gözüküyor. İzmir CHP mi? AK Parti mi? Sürpriz bence İzmir'de. AK Parti İzmir'de bir sürpriz yapabilir. Ankara ve İstanbul'da CHP önde gözüküyor. İzmir sallantıda. Ve gelelim futbola. Ben fanatik değilim. İzlemeyi severim. Sonra da Fenerbahçeliyim diyorum.
Bir Süper Kupa maçı var biliyorsunuz, ertelendi. Süper Kupa sanırım Nisan'ın ilk haftası oynanacak. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı kazanacak? Kupayı kim götürecek? Ocak ayında baktığımda Galatasaray gözüküyordu. Şimdi soralım. Yani büyük bir ihtimalle maç uzatma oluyor mu bu şeyde bilmiyorum. Uzatmalara gidiyor gibi gözüküyor. Başa baş bir beraberlik. Galatasaray. Süper Kupa Galatasaray'ın. Fenerbahçe. Fenerbahçe'de çalkantı var. Bakalım neler olacak. Ligde biliyorsunuz Fenerbahçe ile şey arasında gidiyor. Galatasaray arasında gidiyor. Onu da soralım. Hoşuma gitmeyen bir şey çıktı. Ama o da bizim takımımız sonuçta. Bu yıl Süper Lig'in ya da şu anki adı neyse bilmiyorum. Galatasaray şampiyonu Galatasaray gözüküyor. Efendim bir tarot bakımının öngörünün yine sonuna geldik. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kal demeden önce çok istek geldi madem. Tekrar bir saniye döneyim. Merkez Bankası Başkanı. <laughs> Yeni atanmıştı Merkez Bankası Başkanımız. <clears throat> İçimde geldi. Aslında bu yoktu. İçimde geldi. İçimden geldi. Yoktu. Başarı bekliyor. Devam ediyor. Ayrılık gözükmedi. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.